Evet arkadaşlar, Cancağızım kanalına tekrardan hoş geldiniz. Geçen gün çekmiş olduğumuz videoda egzoz emisyon tarihlerimizi nereden öğreneceğimiz hakkında E-Devlet üzerinden göstermiştik. Şimdi arkadaşlar sizlere e, çevre kanununa göre egzoz emisyon cezasını söyleyeceğiz. İlk önce şunu hatırlatalım. iki bin yirmi bir yılı için arkadaşlar egzoz ölçüm ücreti doksan lira. iki bin yirmi yılında seksen liraydı. Şu anda doksan lira. Çevre kanununa göre ise arkadaşlar egzoz emisyonu yapılmayan araçlara iki bin altmış yedi lira şu anda ceza yazılıyor. Tabi bunun üç aşağı beş yukarı bazen hatalar vesaire oluyor ama iki bin liranın üzerinde bir cezası var. Bilginiz olsun. Bu tarihleri arkadaşlar geçirirsek arkamızdan evimize ceza gelme ihtimali de çok yüksek. Çünkü mobeseler arkadaşlar, yolda geçtiğimiz mobeseler bu gibi şeyleri tespit edip evimize direkt ceza olarak, idari para cezası olarak gönderebiliyor. Bunun için dikkat edin. Ayrıca egzoz emisyonlarımız arkadaşlar, normal muayene tarihlerimiz kaç yılda bir ise o tarih kadar, yani normal otomobiller için mesela iki yıl, kamyonetler için bir yıl diye ben bunu düz mantık söyleyebilirim. Bu şekilde geçerlilik süresi oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar iki bin liranın üzerinde bir ceza yemek istemiyorsanız doksan liraya kesinlikle egzoz, egzoz muayenenizi yaptırmanız gerekiyor. Bunları da TÜVTÜRK'ün istasyonları da yapıyor. Dışarıda sanayilerde anlaşmalı olan bazı e, egzoz emisyon e, yapan yerlerde yine var. Yani normal bir sanayiye giderseniz de orada da yine bulabilirsiniz. Diğer sorularınız için de lütfen yorumda belirtin. Onları da kısa kısa cevap vermeye çalışacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.